Büyükorhan Belediyesi beş yıllık süreçte yapılan hizmetleri anlatma ve raporların sunulması amacıyla basın toplantısı düzenledi. Burfaş Dobruca tesislerinde yapılan toplantıda iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arası hizmet dönemi değerlendirildi.
iki bin on dokuz yerel seçimlerinden sonra başta pandemi, yangınlar, seller, depremler olmak üzere belki de Türk siyasi tarihinin, mahalli idareler döneminin en zor zamanına denk geldik.
Büyükorhan Belediye Başkanı Ahmet Korkmaz, belediyecilikten bahsetti.
Belediyecilik, Cumhurbaşkanımızın iki bin on dokuzdaki sloganıyla, Cumhurbaşkanımızın deyimiyle belediyecilik gönül işi. Gönüllere de dokunmak zorundasınız. Sadece şehrin altyapısını, şehrin sokaklarını, parklarını ya da ne bileyim makine teçhizatı yapmak, bunları toplamak belediyecilik için yeterli bir faaliyet değil. İmkanlarımız kısıtlıydı ama biz işimizi severek yapıyorduk. Bu noktada gayret ettik.
Büyükorhan Belediye Başkanı Korkmaz, bütçeye de değindi.
iki bin on sekiz yılında devraldığımız bütçe on milyondu. Belediyemizin yaklaşık borcu da kırk beş milyon civarındaydı. iki bin yirmi üç itibariyle, Aralık ayı itibariyle borcumuz yirmi iki milyon, iki bin yirmi dört tahmini bütçemiz ise altmış beş milyondur. Bütçenin borcu karşılama oranından tutun da yıl sonundaki bütçe gerçekleştirme oranlarına varıncaya kadar yüzde doksan üzerinde bir başarıyla Bursa'da ilk sıralara adımızı yazdırdık.